Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Evet. Geçen bölümde maç atmıştık. Yine bu bölümde maç oyn maç atacağız. Maç oynayacağız. Ama öncesinde şöyle bir kaz kazan kazıyalım. Şöyle bakalım. Şöyle şunu bir seçelim. Bu bir uğurlu gibi geldi bana. Güzel, yirmi tane elmas, yirmi elmas daha. Büyük kafa gücü geldi. Aynen. üç tane güzel oldu. Bir de bir tane daha açalım. Bu sefer de şu sondaki bir gözüme şey yaptı. İki tane maç bileti, iki tane daha. Oo, iyi, güzel oldu bu. Maç biletleri geldi bayağı. Bunları da alalım. Bir tane de şundan açalım. Süper kazı kazan. Bir iki tane de. Şöyle. Bunları da kazıyalım. Kazı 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 kazı. O efsanevi bir şey geldi. Bir tane daha açalım ve maça geçelim bundan sonra. Kazı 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 kazı. Yine aynısından geldi galiba. Evet, iki tane daha gelmiş. Neyse. Şöyle bir karakterin üstüne niye tık. Ha, şu yeni gelmişti. Şunu kullanalım. Bir de yükseltelim bunu da. Şöyle bunu da bir ikinci seviye yapalım. Bakalım neye arttı. on sekiz nokta beş. Şöyle bakalım bununki kaç? on altı, yirmi. Galiba karakterinin içerisinde en güçlüsü bu. Aynen, bunu kullanayım. Tamam, başlayalım hemen. Ligde dokuzuncu sıradayım aynen. yirmi dokuz puan, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Büyük ihtimalle bugün sekizinci sıraya çıkarım. Şöyle arasın. Ara ara ara. Rakip bulunuyor. Bulunsun rakip. Rakip. Hadi başlayalım.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
O adam şampiyonmuş.
İki oyuncuya da başarılar.
Ama bize fa- fark eder mi?
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Fark etmez bize.
Golü üstten arıyor. Top direği yaladı. Direğe çarptı.
Gel gel gel, hop. Topun gelmesini bekle.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Art var ya, adam adam gol yemiyor şu an.
Şanssız direkten sekiyor. Kalesinde devleşti. Şansını üst taraftan deniyor.
Lan artık bir tane.
Gol geldi.
İşte ilk golü attık.
Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Bundan sonra gol yememeye çalışacağım. Hop, üçüncü golü de attık.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Çok iyi.
Rakibinin altından gol peşinde. Güzel bir maç izliyoruz.
Şöyle hemen hop.
Topu havada tuttu.
Ah be, keşke klon kaleyi buzlasaydım ya keşke.
Mükemmel bir kafa golü. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Skor değişmeyecek.
Havadan vurdu. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Her top ellerinde eriyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Bu fark kapanabilir. Sub-Zero misali kale buzlandı.
Abi çok iyi var ya.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Sa- tam salisesine güzel üç bir.
Top ağlarla buluştu.
O klon kale mi?
Ters özel gücü basıldı.
Kaleydi galiba aynen.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Hadi be.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçta son düzlüğe girildi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olmaz.
Hala yeniyorum.
Buz top kullanıldı.
Hadi hadi.
Kafayla şut çıkardı.
Hop dört iki, çok iyi bir gol daha geldi.
Ağları deldi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Abi adam bayağı hızlı vurdu sanki daha demin.
Yukarıdan gol peşinde. Vakit geçiriyor. Top ağlarda ve gol.
Lan. Vallahi yanlışlıkla attım arkadaşlar.
Havadan vuruş. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Şöyle biraz zamanı.
Maç top kendi ağlarında.
Abi o nasıl? O nasıl girdi benim kaleme?
Niye vurursa gol olur.
Şşş.
Son saniyelerde gol.
Abi şaka mısın?
Orada oyuncu donduruldu. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Ah. Vallahi arkadaşlar yenilseydim.
Buzlama süper gücü geldi.
Aha yeniyorum. Vallahi arkadaşlar nasıl maç oluyor hiç ben de bilmiyorum.
Mükemmel bir gol. Hakem maçı bitirdi.
Çok iyi bir geri dönüş oldu. Aa, Yıldızlar Ligi'ne de çıktık arkadaşlar. Nasıl oldu anlamadım. He, bunu yenince... He anladım. Bu arkadaşlar şampiyondu. Onun sayesinde üst lige gittik. Vallahi ne diyeyim, teşekkür ederim. Vallahi adamı yendik. Allah'tan onun. Bir dakika, şimdi ben bir üst lige çıktım galiba. Aynen öyle bir şey oldu. Bir dakika şuradan oyna diyeceğim. Vallahi Yıldızlar Ligi'ndeyim. Ben şuradaydım. Ben neredeydim? Aynen bir alttaydım. Ha, şampiyon ben miyim şu an? Kupa yok. E burada niye şey gösteriyor? Anlamadım. Bir şeyler oldu arkadaşlar ama ben anlamadım. Tüm liglerde ben ben aynen amatör birdeydim. Yıldızlar Ligi üçe çıktım. Güzel, iyi ya, beleşten yükseldik yani. O adamı yenmemiz ama son saniyede o kaleciyi çok iyi kullandım ya. Şöyle ikinci maçımıza da başlayalım.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Hemen ilk golümüzü atalım hemen.
Ve işte ilk gol. Havadan vuruş. Gol!
İkinci golümüzü de atalım ve defansa çekilelim.
Havadan vurdu.
Şuna bak, bu hiç hareket etmiyor. Adam yerinde sabitlenmiş.
Vurdu ve gol!
Buna bir sürü gol atalım o zaman. Dedim.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Benim atmama gerek yok.
Fark açıldı ama hala şansı var.
Adam valla Allah, adam kendi kendine atıyor zaten.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hop. Bir gol daha, beş sıfır.
Ve gol! Çekişme had safhada.
Şöyle farkı biraz açalım.
Kafasıyla işte bu kadar.
altı sıfır.
Golü üstten arıyor.
yedi sıfır.
Topu doksana astı.
Farkı açıyoruz ya.
Yerden bir şut.
Adam hiç hareket etmiyor, anlamadım. Oynamıyorum, ne yapayım.
Boşa top ağlarda ve Şansını tam doksana taktı.
Ben de beklerim.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Ne de olsa fark açtım.
Ayak hareketleriyle çivi gibi çarptı.
Helal lan. dokuz bir tane attı.
Şansını üst taraftan deniyor. Gol!
Hop şöyle bir ona bir.
Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Fark açtım artık yani. İstediği kadar iyi oynasın.
Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak?
Gol.
Direkt geçit vermiyor.
Adam bir gol denedi, onu da atamadı.
Mükemmel bir gol. Gol olup yağıyor. Top adeta paylaşılamıyor.
Hop.
Allah'ım gol!
Mükemmel bir gol daha.
Maçta yavaş yavaş son... Gol, gol, gol!
Vallahi sıkıldım gol atmaktan ya.
Yerden gol arıyor. Top ağlarda ve gol!
on beş yapıp bırakacağım.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Top kötü yere gitti.
Top gelene kadar zaten süre bitecek.
Havadan vuruş.
on beş yaptım.
Bu gole şapka çıkar.
Ben artık kalemde beklerim. Şöyle zıplayayım. Gol yememeye çalışayım. Lan sakın gol atma kendine. on beşte biz.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Helal lan.
Allah'ım gol!
Hadi bakalım belki yetişir. yedi saniyem var.
Havadan vurdu.
Lan yanlışlıkla attım.
Son top ağlarda ve gol.
Neyse on altıda kalsın ya.
Oradan golü var. İşte son düdük.
Vallahi onu da o da gol oluyordu. Adam tutmuyor hiçbir golü. Evet, bunu da kazandık. Mükemmel. Bakalım ligde hala birinci sıradayım. Diyor elmas yağmuru başlamış. Bana ne? Benim elmas yağmuruyla işim yok. Ligde birinci sıradayız. Aynen öyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.